Sağlık sorunu bundan 3 sene önce başladıydı. Kalp sorunum var. Bitkisel ürünü televizyonda gördüm. Yani komşulardan duydum. Damarı böyle açıyor, damarları şöyle açıyor. Bu bana fayda edecek diye içtim. Hiç zararını düşünmedim. Başımı yastığa koydum. Rahatladım zannettim. Ama ondan sonrasını hiç hatırlamıyorum. Bizim komşular falan ulaştığında zaten bu bitmiş dediler. Ama biz yine de bir son ümit diye 112 aradı. 5 gün yoğun bakımda kaldım. Çok korktum. Dedim ben dedim ferc olmuşum dedim. Eteğimi giyemiyorum. Pantolonumu giyemiyorum. Yere eğilip bir şey alamıyorum. Bitkidir. Bir şey olmaz kullanırsan dediler. Sonuçta bunu bu hale getiren buymuş. Çok pişmanlık hissediyorum.